İki Malinois gezdirmenin dezavantajları. Biri sağa çekerken biri sola çekiyor. Allah'ım. Ortadan ikiye solucan gibi bölecekler beni. Yani bildiğiniz. Kızım dur. Bak nasıl çekiyor bak. Kızçem dur. Hay Allah. Kızçenin de tuvaleti yoksa toprakta yürümeyi sevmiyor. Oğlan için fark etmiyor. Oğluşum benim. Aşil. Aşil. Ölürüm ben sana. Mira. Mira. Kızçem. Oy ben ölürüm size. Hadi yürü. Mira dolama beni anneciğim. Dolama. Mira. Aferin. Böyle işte paçavra gibi sürükleniyorum sağlı sollu. Bildiğiniz paçavra modu. Bu arada etrafta malum iki ayaklı minnakları takip ediyorum. Hem büyük olanları hem küçük olanları. Şu an isim veremiyorum. Çünkü o minik olanlara karşı birazcık duyarlıyız. Hemen arama moduna geçiyoruz. O minikler de bazen bizi taciz moduna giriyorlar. Haydi yokuş çıkıyoruz. Çık, çık. Çık, çık. Gel. Bir tane teyzemiz var, hayvanlara su koyuyor ama köpeklerden çok korkuyor. Şimdi onu gördüm gene. Aşil'e o ağızlığı takıyorum. Çekmeden yürümesini ancak böyle sağlayabildim. Hiçbir eğitim işe yaramadı onun enerjisine. Mira nispeten, Mira, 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 şş, Mira yanımda. Mira nispeten biraz daha az çekiştiriyor ama Aşil çok fena o konuda. Ama babasıyla gezerken takmıyoruz ağızlığı. Bir tek benle gezerken takılıyor. Çok tasvip etmesem de elektrikli kumandalı şok tasması almayı planlıyorum. Ancak o şekilde herhalde yürüyüşleri daha sakin yaparız diye düşünüyorum. Bakalım. Hayırlısıyla.
Anneciğim tuvaletinizi yapın. Eve gideceğiz. Bak yağmur geliyor. Evet, ıslanmayalım. Hadi bakalım. O zaman şimdilik herkese güzel bir gün diliyoruz. İyi bir hafta diliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aşil, Mira. Evet, hoşça kalın.